Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gün oynanacak artık <clears throat> 21 Nisan 2022 tarihli NBA playoff mücadeleleri tahminleriyle karşınızdayız. Bu video kısa olacak. Fazla sürmeyecek, yorumlamayacağız fazla. O yüzden dikkat edin. Elinize kağıt kalem alın, hemen not tutun arkadaşlar. En önemli olacak olan olayları daha hızlı bir şekilde geçeceğiz. Yani uzun değerlendirmeler yapmayacağız. İki maçın tahminiyle karşınızdayız. Daha erken oynanacak olan Boston Celtics Miami Heat ve Los Angeles Clippers Dallas Mavericks maçlarının tahminlerini vereceğiz kısa yorumlarla birlikte. Sonra birkaç saat sonra daha bir video gelecek. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O da daha geç oynanacak olan Milwaukee Indiana ve diğer maçla da ilgili size tahminleri vereceğiz. O videoda diğer iki maçla artık gece oynanacak olan. Şimdi 4-4 maç yapmayacağız. 2-2 olarak video vereceğiz. O yüzden playofflar başladı. Dün itibariyle başladı. Dün güzel maçlar vardı. Dün video size çekemedik. Tahminleri sunamadık. Şimdi veriyoruz ve devam edeceğiz arkadaşlar. İlk maçla başlıyoruz. İlk maç Boston Celtics Miami Heat. Miami Heat tarafında Jimmy Butler oynamayacak. Boston Celtics zaten lider, bir numara, NBA'nin en iyi takımı şu anda, en güçlü takım. Jimmy Butler olsaydı bile yeneceklerdi büyük bir ihtimal ama şimdi Jimmy Butler'sız Boston rahat ve farklı bir şekilde kazanır diye düşünüyorum. Ama tabii ki handikaplı oynamanızı öneririm. 10 sayı farka kadar handikap kullanabilirsiniz. Genel hesaplama yaptığımıza göre, Jimmy Butler'sız olan rakamları da hesapladığımıza göre yani iki takım arasında büyük bir fark var. Yani toplamda ilk 5 olarak 97 sayı atan bir Boston var. Yani ilk 5'ini sayıyoruz. Jayson Tatum, Jaylen Brown, Kristaps Porzingis, Derrick White ve Jrue Holiday. Yani bu genelde NBA'de 97 sayı ortalaması olan ilk 5. Yani NBA'in en iyisi. Hiçbir takımda böyle bir ortalama ilk 5'te yok.
Yedekten de 38 alıyorlar. Yedekleri de güçlü, geniş kadroya sahipler. Tabii ki daha fazla ilk 5 kullanılıyor. Sam Hauser, Al Horford, Luke Kornet, Payton Pritchard ve Javier Tillman gibi yedekleri var. Yani oradan da güçlü destek alıyorlar. Toplamda 135 sayılık bir hücum gücünden ve çok güçlü bir defans gücünden bahsediyoruz. Miami Heat tarafına geliyoruz. Orada Jimmy Butler'ın yokluğunda ilk 5 şöyle oluyor. Tyler Herro, Jaime Jaquez, Bam Adebayo, Nikola Jovic, Caleb Martin. Yani bu ilk 5'ten ortalama sayıları 70 sayı. Yani 97'ye karşı 70, ilk 5'teki büyük farkı görebiliyorsunuz. Yedeklerden 38 sayı yine alıyorlar. Yedeklerde beraberlik söz konusu. Thomas Bryant, Highsmith, Kevin Love, Duncan Robinson ve Patty Mills gibi sayabiliriz Miami Heat'in yedeklerini. Yani toplamda matematiksel olarak bir 135'e 110 gibi bir sonuç çıkıyor. Tabii ki bu demek değil ki maç tam olarak öyle bitecek. Yani 10 sayı, en az 10 sayı farkla Boston Celtics yener diyorum. Benim tahmini sonucum 115-100, 120-100 gibi bir sonuç olacak bu maç. Yüzlere zar zor gelecek umarım Miami Heat ama o civarlarda bitirecek. Boston Celtics ise 120 sayı civarlarında atacaktır. Yani 9.5 handikaptan Boston Celtics kazanır oynayabilirsiniz ya da 208 sayı üst baremi. En az bir sonuç olarak yine 110-100 biter bu maç. Yani 208 sayı üst baremi alıp 1.60 orandan iyi bir şekilde kullanıp seyir zevki olan bir maç seyredebilirsiniz. Yani bu maçta üst öneriyorum. Oyuncu üst baremleri olarak Jayson Tatum 26 sayı üstünde atar. Kristaps Porzingis 18 sayı üstünde atar. Miami Heat tarafında Tyler Herro 23 sayı üstünde atar ve Bam Adebayo 17 sayı üstünde atar. Ekstra olarak da burada kullanabileceğiniz genç oyuncu Jaime Jaquez var. 14 sayı üstünde atar. Bu 3 oyuncuyu da öneriyorum üst baremi olarak Miami Heat tarafında. Tabii ki Jaylen Brown, Jayson Tatum ve Kristaps Porzingis olası üst olacak diğer üçlü de Boston Celtics tarafında. <clears throat> Geliyoruz diğer maça. Los Angeles Clippers Dallas Mavericks maçı. Bu maç biraz daha yüksek durumda olacak. Genelde hep karşılaşıyorlar. Son olarak karşılaştıklarında Los Angeles Clippers elemeyi başarmıştı Dallas Mavericks'i. Şimdi bu maçta son haberlere göre Los Angeles Clippers takımında Kawhi Leonard oynamayacak. Yani Kawhi Leonard'sız bir takım Dallas karşısında tabii ki çok zorlanacak. Onların tam olarak takımı Kawhi Leonard, Paul George ikilisi üzerinden James Harden, Ivica Zubac, Terance Mann desteğiyle birlikte ilk 5 yapıyorlardı. Bu ilk 5'te 84 sayı toplamda üretiyor Los Angeles Clippers takımı. Ama burada Kawhi Leonard 24 sayı üretiyor. Yani Kawhi Leonard'sız bir takım ilk 5'te 60 diyelim 70 civarlarına düşüyor. Karşılarındaki ilk 5 ise biraz bir hesaplayın, görün. Size onu sunuyorum. Luka Doncic 34 sayı ortalaması var. 9 rebound, 10 asist. Kyrie Irving 26 sayı, 5 rebound, 5 asist. PJ Washington 13 sayı. Derrick Jones Jr. 9 sayı. Daniel Gafford 11 sayı. Yani böyle bir ortalamalarla ilk 5'te tamı tamına toplamda 93 sayılık bir potansiyel var Dallas Mavericks takımında. Yedeklerden de geliyoruz. Tim Hardaway Jr., Dante Exum, Dereck Lively, Maxi Kleber üçlükleriyle iki ünlü oyuncu var. Josh Green ve diğerleri. Yani yedekten de bir 43 sayı üretiyorlar. Hadi diyelim ki Los Angeles Clippers'ın da yedekleri güçlü. Özellikle Norman Powell, Russell Westbrook gibi oyuncular var. Yani onlar yedekte berabere diyelim. Ama ilk 5'i Kawhi Leonard'sız ilk 5'i nasıl yapacak Los Angeles Clippers hiçbir fikrim yok. Yani Luka Doncic bu ilk maçı çalabilirse, yani Dallas Mavericks kazanırsa buradan seyirci avantajını da bir anda elden alacak Los Angeles Clippers takımının. Yani ev sahibi avantajını. Ve burada kolay olmayacaktır tabii. Dallas tarafındayım arkadaşlar. Size tahminim sağlam olarak güzel oranı da var. Dallas Mavericks Kawhi Leonard'sız Clippers'ı affetmez. Dallas Mavericks burada kazanır. 1.60 gibi orandan sağlam olarak Dallas Mavericks'e güvenebilirsiniz. Oyuncu baremlerine gelince tabii ki Kawhi Leonard'ın yokluğunda sayı yükü Paul George'un üzerinde olacak. Paul George 24 sayı üstünde atar ve James Harden 18 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncu Kawhi Leonard'ın yokluğunda sayı yükünü çekmek zorunda kalacak. Dallas tarafında tabii ki oradaki ikili de belli.
Luka Doncic 33 sayı üstünde atar ve Kyrie Irving 25 sayı üstünde atar. Bu ikilinin de üst baremini rahatlıkla oynayabilirsiniz. Yani burada tahminimiz Dallas kazanır. Böyle yaptığımız iki maçın tahmininden sonra böyle bir kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. Size önereceğim kupon olarak kombin şöyle olacak. Boston Celtics Miami Heat maçında 208-209 sayı üst baremi. Yani en az bir 210 sayı olur ve üzerlerine çıkar. 209 üst baremi oynayıp iyi bir şekilde zevkli bir maç seyredebilirsiniz. 1.60 gibi orandan ve Los Angeles Clippers Dallas maçında dediğim gibi Dallas Mavericks kazanır 1.60 1.70 orandan. Yani bu iki maçı kombinlediğinizde 2.50 gibi güzel orandan sağlam olarak kazanabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince oyuncu yüz baremlerindeki üçlümüz şöyle olacak. Jayson Tatum 26 sayı üstünde atar. Tyler Herro 23 sayı üstünde atar ve Luka Doncic 33 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü sağlam olarak öneriyorum arkadaşlar bu iki maçtan. Jayson Tatum ilk maç sebebiyle 26 sayı üstünde atar. Dinlenmiş bir halde. Tyler Herro da sayı yükünü Miami Heat'in çekmek zorunda. 23 sayı üstünde atar ve tabii ki Luka Doncic kendi elleriyle bu maçı kazandırmaya çalışacak. 33 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü de kombinlediğinizde 5 gibi güzel orandan sağlam olarak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. Diğer iki maç için de videomuz daha geç saatlerde gelecek arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında yazın. Karşınızda olacağız ve bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Gece boyunca sabahlara kadar arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar herkese. Umarım tabii bu playofflarda da bol bol size kazandırırız arkadaşlar. Hoşçakalın.